Otobüs şoförü maaşı 5600 zlotuymuş. Reklam vermişler. Neyse, bilet alımına bakalım biz. Şimdi dil İngilizce. Burada zaten iki tane seçenek var. Öğrenci, reduced ve standart tam. Tam 4 zloty, öğrenci 2 zloty. Öğrenciden devam edelim biz. Şimdi satın al diyoruz. Diyemedik. Satın al. Al. Evet. Tamam, yanlışlıkla iki kere tıkladım. Blik yapmayacağım. Blik buranın hızlı ödeme sistemlerinden bir tanesi. Kartla ödeyeceğim. Kartla ödemek istiyorum. İsterseniz nakitle ödeyebilirsiniz. Biz kartla devam edelim. Şimdi burada temassız ödeme ya da işte kartınızı takıp şifrenizi girebilirsiniz. Biz temassız ödeme kısmından yapalım ödememizi. Tamam, bilet basılıyor şu anda. Basıldı, süper. Evet, bilet böyle. Küçük. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, kesin geleceğiz. Teşekkürler, sağ olun. Görüşmek